Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sansürün kaldırılışının yıl dönümünü kutluyoruz. Elbette yirmi dört Temmuz her ne kadar basında sansürün kaldırılış yıl dönümü gibi görünse bile üzülerek ifade etmeliyim ki bugün yeniden gözden geçirilmeli. Çünkü maalesef ki sansür artık illegal değil, legal olarak kurumsal bir şekilde devrede. Bugün basında sansürü koordine etmek üzere dev bir kurum kurulmuş vaziyette. Bugün maalesef büyük bir trajedi ile karşı karşıyayız ki tutuklu gazetecilerin dünyada en fazla olduğu ülkeler arasında sürekli zirvedeyiz. Bugün gazetecilerin herhangi bir adli suçtan değil, sadece kalemleriyle yaptıkları haberden, fikir özgürlüğünden tutuklu olduğu bir dönemdeyiz. Elbette böyle bir dönemde basın özgürlüğünden söz etmek, hele de sansürün kalkmasından söz etmek asla mümkün değildir. Maalesef ki bugün gazetelerin, televizyonların, radyoların bütünüyle tekelleştiği bir dönemdeyiz. Sadece yayın kuruluşlarının değil, hatta televizyonlara çıkan yorumcuların bile tekelleştirildiği, akredite olmayan gazetecilerin yorum yapamadığı bir süreçteyiz. Bu açıdan yine şunu ifade etmeliyiz ki yayıncılığın hem basın çalışanları açısından hem de kuruluşları açısından son derece zorlu olduğu bir süreci yaşıyoruz. Yerel basın büyük bir krizde. Yerel basın açlıkla boğuşuyor. Yerel basın lisanslama birliklerinin telif adı altında zorbalıkla mücadelesine maruz kaldığı bir dönem yaşıyor. Ve yine maalesef ki kamu açısından da Kamu spotlarını, ücretli kamu spotları yandaş medyaya verilirken ücretsiz spotların ise dayatmayla bütün yayın kuruluşlarına dağıtıldığı bir dönem yaşıyoruz. Bu açıdan şunu net söyleyebiliriz ki artık gazetecinin adı var, kendi yok. Gazetecinin emeği değersiz, gazeteciler maalesef gayri insani koşullarda yaşıyor ve bütün bunların sonucunda ulusal medya ambargoyla karşı karşıyayken yerel medyada açlıkla karşı karşıya. Bugün yayın kuruluşları açısından da giderlerin en fazla yoğunlaştığı bir dönemdeyiz. Kağıt masraflarının, vergilerin hemen her açıdan basının ablukayla karşı karşıya kaldığı bir dönemde, hele de hüküm giymediği halde gazetecilerin tutuklandığı, tutuklu yargılandığı bir dönemde sansürün kaldırılmasından söz etmek ancak saflık olur. Ancak bu milletin aklıyla alay etmek olur. Değerli basın mensupları, ikinci olarak bildiğiniz gibi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Saadet Partimizin de dahil olduğu bir grup tarafından olağanüstü toplantıya çağrıldı. Elbette bu toplantıya çağrılma amacı asla iktidar tarafından hafife alınmamalıdır. Bugün herhangi bir sebeple değil, ülke büyük bir ekonomik krizle, felaketle karşı karşıya bulunduğu için toplantıya çağrılmıştır. Temenni ederim ki meclis bugün muhalefetin bu çağrısına kucak, kulak verir ve meclisin bu gündemdeki krizleri geniş, detaylı bir şekilde görüşerek ve millete çözüm önerisi sunacağı, doğru kararlar alacağı şekilde çalışma yapılır. Aksi takdirde iktidar oy çokluğu şımarıklığıyla meclisi kapatırsa bilmeli ki bu kamu vicdanını yaralar. Ve yine bilmeli ki bugün meclisi çalıştırmayanlar, iktidarın meclisi çalışsın çağrısına kulak tıkayanlar bilmeli ki bir sonraki çağrı sadece meclisi açın çağrısı değil, derhal yönetimi terk edin, istifa edin çağrısı olacaktır. Bu açıdan da bugün derin bir krizin patlaması olarak meclisin çalışma çağrısı yapılmıştır. Bu çağrı temenni ederim ki ciddiye alınır. Değerli basın mensupları, üçüncü olarak ifade etmek istediğim husus, geçtiğimiz yirmi Temmuz günü Saadet Partimizin kuruluş yıl dönümüydü. Saadet Partisi Bu ülkede elli beş yıllık milli görüş geleneğinin temsilcisi olarak ülkemizde siyasete yön veren etkili birikime sahip bir kadro hareketi olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubuyla bulunmakta. Saadet Partisi'nin en önemli özelliklerinden birisi Milli Görüş Hareketi'nin ittifaklar tarihi olmasıdır. Kuruluşundan bugüne her dönem her kesimle ülkenin yararına milli menfaatler doğrultusunda aynı masada herkesle çalışabilme becerisini göstermiş bir harekettir. Bunun da ülke açısından son derece önemli olduğunu ifade etmek isterim. Saadet Partisi'nin temel sloganı hayra motor, şerre fren olmaktır. Herhangi bir kesimin kuru kuruya karşıtlığı veya kuru kuruya taraftarlığı değil, doğru gördüğü şeylerde destek, yanlış gördüğü şeylerde uyarı yapmak Saadet Partisi'nin temel prensiplerinden birisidir. Yine Saadet Partisi'ni özetle ifade etmek gerekirse Saadet Partisi bu milletin tarihinin, inancının, kültürünün, bin yıllık geçmişinin özbenliğinin ta kendisidir, temsilcisidir. Bu açıdan da Saadet Partisi bu milletin nüvesini teşkil etmektedir. Değerli basın mensupları, son olarak deprem bölgesiyle ilgili şunu söylemek isterim. Deprem halen altı ayı aşkın bir süre olmasına rağmen yaralar sarılamadı. Her geçen gün yeni yeni problemlerle halkımız karşı karşıya. Bugünlerde bazı deprem bölgelerinde geçici çarşılar, geçici konteyner iş yerleri yapılmaya başlandı. Bunlardan bir miktarı faaliyete geçti. Ancak buradaki altyapı sorunlarından öte bir de güvenlik sorunu had safhadadır. Bu açıdan şehirlerimizin bugüne kadar güvenliği ne kadar önemliyse bundan sonra geçici iş yerlerinin güvenliğinin de en az onun kadar önemli olduğu asla göz ardı edilmemelidir. Bu noktada millete gözdağı vermekten öte fiilen resmi kurumların, makamların sorumluluklarını yerine getirmesi elzemdir. Yine deprem bölgesinde yaşanan bir başka önemli husus, elektrik, su ve doğalgaz faturaları birikti, kapıya dayandı. Bugün pek çok insanın ödeyemeyeceği kadar birkaç katlanmış vaziyette faturalar insanların kapısına geldi, dayandı. Kamuya düşen görev sözünde durmaktır. İnsanlara güven telkin etmektir. Bu açıdan yapılacak olan şey derhal bu faturaların kamu tarafından üstlenmesi, halkın borçlarının silinmesidir. Ayrıca Deprem bölgesinde orta ve ağır hasarlılara yönelik bazı destekler söz konusu iken hafif hasarlı evlere ve iş yerlerine bir destek henüz söz konusu değildir. Bu açıdan az hasarlı konut sahiplerine de konteyner ve kira desteği verilmelidir. Bugün evi her ne kadar tamamen yıkılmamış olsa bile geliri olmayan, iş yeri yıkılmış olan bir insanın normal hayatını sürdürmesi beklenemez. Bunun için de hafif hasarlı konut sahipleri cezalandırılmamalı. Onların da birer depremzede olduğu bilinciyle hareket edilerek onlara destek verilmelidir. Son olarak okullar tatil oldu. Milli eğitime bağlı okullarda ücretli öğretmen olarak görev yapan on binlerce öğretmen işsiz kaldı. Zaten çalıştıkları dönemde asgari ücretin çok azına bir ücrete talim ederlerken bugün tamamen işsiz, ücretsiz, gelirsiz kalmış durumdalar. Bu açıdan yıl içerisinde, okul sezonu içerisinde görev yapan ücretli öğretmenlere yazında aynen maaşları ödenmelidir. Bu durum Diyanet'te görev yapan fahri öğreticiler için de aynı durum söz konusudur. Bunların kamu görevi yaptıkları Milli Eğitim Bakanlığı gibi, Diyanet İşleri Başkanlığı gibi kamu kurumlarında görev yaptıklarından hareketle bunların gelirlerinde hiçbir zaman için kesintiye uğratılmamalıdır. Yeterli oldu. Tamam, biz teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.